Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel Gümüşhane gece görüntüsünde sizlere güzel Gümüşhane şiirleri okuyacağım. İyi seyirler diliyorum. Gümüşhanem. Osmanlı'yı yüzyıllarca besledin. Madenlerle iktisadı süsledin. Nice çileleri hep göğüsledin. Yurdumun güneşi, şen Gümüşhanem. Tarihleri esir alan donatı, sarı çiçek evlerinin sanatı, kaleleri sanki kartal kanadı, kültürsel mirasa gen Gümüşhanem. İki katlı binaların yapısı, bütün vatanadır sevda kapısı. Sultan Süleyman'dan asıl tapusu, yanmış vücutlara ten Gümüşhanem. Dünyada benzersiz yeşil dağların, ürün marmeladı cennet bağların, canlılara mekan gür ormanların, eyler hastalığı men Gümüşhanem. Kısaltır yolları uzun tüneller, fabrikan en iyi kireci eler. Endemiği bozulmamış meyveler, mısırın, buğdayın den Gümüşhanem. Dünyada olmayan zenginlik sende, insancıl hallere enginlik sende, sınıf türlerine denginlik sende, medeniyet şahı sen Gümüşhanem. Yönetenler içten işlese seni, kurtuluşa ümit düşlese seni, planlasa halkın ile gülmeni, kalmaz kuşağında ten Gümüşhanem. Tarifine sözlük henüz çıkmadı. Necmi Bayram adlı kişiye ait bir şiir. Gökyüzünü sevenler. Gümüşhane içinden geçen o sıra dağlar, Artvin ve Giresun'u sanki bu ile bağlar. Kuzey yamaçlarına bin bir yeşili sunar, Karadeniz'den gelen yağmur yüklü bulutlar. Gümüşhane dağları, Elmalı, Güdültepe, esenlikle el sallar Zigana geçidine. Balaban'da Sarıyer, daha nice doruklar, birden yükselir öyle, gölgeleri sevdi mi ne? Zigana dağlarında aynı adlı geçidi, bilmem çağlar öncesi bura nasıl geçildi. Ladinlerin öz yurdu, Çakırgöl, Alacadağ, Torul'a uzanınca Gümüşhane seçildi. Soğanlı bağlar şimdi Harşit ile Kelkit'i. Horlar ve Kemer Dağı bölgede can simidi. Pulur ve Çimen Dağı Sivas'a yönelirken Gümüşhane, Erzincan, Doğal Çit, Otlukbeli. Nevzat Bilgiç'e ait bir şiir. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.